Hayatın bizden ne zaman başladığını çoğu zaman fark etmeyiz. Çünkü biz başlamadan önce çoktan başkalarının hikayelerine dahil olmuşuzdur. Anne babaların beklentileri, toplumun rolleri, ilişkilerin sessiz anlaşmaları derken bir gün bir bakmışız, herkes için oradayız ama kendimiz için hiçbir yerde değiliz. İşte tam da bu video, o farkındalık anı için var. Eğer sen de yıllardır duygusal olarak herkese açık bir kapı gibi hissettiysen, sessizce her yaranın bakımını üstlendinse ama kimse senin içindeki yorgunluğu sormadıysa, burada yalnız değilsin. Bugün seni bir iç yolculuğa davet ediyorum. Her bölümde başkaları için oynadığımız rolleri, görünmeyen bağları, maskelerimizi ve en önemlisi kendi içsel sessizliğimizi konuşacağız. Carl Jung'un psikolojisinden ilham alarak bilinç dışının gölgelerine ışık tutacağız. Ve belki de senin bile unuttuğun o gerçek seni yeniden bulacağız. Ama bu sadece bir anlatı değil, bu bir yansıma. Ve şimdi senden küçük bir şey istiyorum. Eğer hayatında bir kez bile kendini herkesin duygusal yükünü taşırken bulduysan aşağıya ben de yaz. Böylece bu yolculukta yalnız olmadığımızı birlikte görelim. Videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutma. Çünkü bu konular sessiz kalan çok kişi için bir kapı olabilir. Son olarak bu videonun sonunda seni bekleyen çok özel bir mesaj var. Belki de bugüne kadar duyduğun hiçbir şeye benzemeyecek kadar önemli. O yüzden her bölümü dikkatle izle ve kendi iç sesinle yeniden tanışmaya hazır ol. Çünkü bu sadece bir video değil. Bu geri dönme yolculuğu kendine. Bir noktadan sonra insanlar seni güçlü sandığı için değil, sen hep güçlü olduğun için sana yaslanır. Gözlerinin içindeki sessiz çığlığı kimse duymaz çünkü sen daima iyiyim demeye alışmışsındır. İşte böyle başlar duygusal olarak sürekli erişilebilir olmanın illüzyonu. Herkes seni bulur. Sen kimseyi çağırmasan bile. Gecenin bir vakti gelen mesajlara cevap verirsin. Kalpleri kırılmış dostlara omuz olursun. Sevdiğin insanlar üzülmesin diye kendi duygularını yutarsın. Ve tüm bunların sonunda senin içinde yavaşça tükenen bir şey olur. Kendin Jung'un dediği gibi, hepimiz içimizde bir gölge taşırız. Ve bazen bu gölge, başkalarının ışığına yer açmak için kendi ışığımızdan vazgeçtiğimizde büyür. Sessiz bir bakıcıya dönüşürüz. Hep orada olan ama kimsenin nasılsın demediği o kişi, bir noktadan sonra varlığın bir görev gibi algılanır. Sevgi değil, beklentiyle beslenir. Bu duygusal erişilebilirlik hali fark edilmeden ilişkileri de çarpıtır. Çünkü sen hep oradaysan varlığın olağan hale gelir. Değerin yokluğunla ölçülmediği sürece görünmezleşir. Ve bu çok derin bir yalnızlık yaratır. Herkesin yanında olup kimsenin gerçekten senin yanında olmaması gibi. Ama kimse seni zorlamadı, değil mi? Sen hayır dememeyi seçtin. Sen suskun kaldın. Çünkü belki de sevilmenin yolu faydalı olmaktan geçiyordu senin için.
İşte tam bu noktada durup kendine şu soruyu sorman gerekir. Bu benim sevgim mi? Yoksa görünür kalma çabam mı? Zihninin içinde fısıldayan o yorgun ses artık daha net. Bir şeylerin değişmesi gerektiğini biliyorsun. Ama bu değişim önce bir yüzleşmeyle başlar. Senin varlığın başkalarının ihtiyaçlarına değil, senin hakikatine dayanmalı. Ve bazen gerçekten sevilip sevilmediğini anlamanın tek yolu bir süreliğine ortadan kaybolmaktır. Bir sabah uyanırsın ve artık kimseye açıklama yapmak istemezsin. Ne aramazsın, ne de geri dönersin gelen mesajlara. Sessizlik olur cevabın ve o sessizlik düşündüğünden çok daha yüksek sesle konuşur. İnsanlar şaşırır. Ne oldu derler. Ama sen ilk defa kendi iç sesini duymaya başlamışsındır. Çünkü bazı yanıtlar yalnızca geri çekilince duyulur, görünmez bir ip kopar içinden. O hep güçlü olan sen artık sadece susmak istersin. Ne küssün ne kırgınsın, sadece yorulmuşsundur. Ve bu yorgunluk seni kendi içine çağırır. Jung'un dediği gibi, dış dünyaya bakarsan hayal görürsün, iç dünyana bakarsan uyanırsın. İşte sen de artık uyanmak üzeresin. Sessizlik, insanların gerçek niyetlerini ortaya çıkarır. Çünkü seni sadece verdiklerinle sevenler sustuğunda huzursuz olur. Onlar senin suskunluğunu tehdit gibi algılar. Halbuki sen sadece kendini dinlemeye başlamışsındır. Ama bu bile fazla gelir bazılarına. Çünkü alışmışlardır, sen hep oradasın. Artık olmadığında kendi boşluklarıyla yüzleşirler. Ve işte o zaman anlarsın, senin varlığın onların dengesiymiş. Geri çekilmek bir kaçış değil, bir seçimdir. Herkes gürültüde kaybolurken sen, içindeki fısıltıları duymayı seçersin. Ve o sessizlikte kim olduğunu hatırlarsın. Ne istediğini, ne istemediğini, kimler gerçekten senin yanında, kimler sadece ihtiyaç duyduğu için orada tek tek ortaya çıkar. Bu tür bir içe dönüş her şeyden çok cesaret ister. Çünkü sessizlik sadece dışarıdaki değil, içerideki kaosla da yüzleşmektir. Kendinle baş başa kalmak en büyük aynaya bakmaktır. Ama unutma, her gerçek dönüşüm sessizlikle başlar. Ve şimdi yüzeyin altına inmeye başlıyoruz. Çünkü sustuğun yerden sonra artık maskelerin düşme zamanı gelmiştir. Bir noktadan sonra sessizlik yeterli olmaz. İçine döndüğünde orada seni bekleyen başka bir gerçeklik vardır. Yıllardır taşıdığın maskeler, gülümsediğin ama aslında kırıldığın, kabul gördüğün ama kendin olmadığın o roller. Ve belki de en tehlikelisi, artık bu maskelere gerçekten inanmaya başlamışsındır.
Jung'un persona dediği bu yüzey kimliği, toplumun seni sevmesi için taktığın maskedir. Sevecen, yardımsever, uyumlu, güçlü. O kadar uzun süre bu rolleri oynarsın ki kim olduğunu unutursun. Ve en acı olanı, insanlar seni bu maskeyle sever. Gerçek seni tanımadan, belki de tanımak istemeden. İşte bu yüzden bir süre sonra o sahne yorgunluğu çöker üstüne. Her gülüş bir yük olur. Her sorun yok bir yalan. İçin ağlarken dışarıya neşe saçmak ruhunu ikiye böler ve bu bölünme seni sessizce tüketir. Kimsenin görmediği bir iç savaş başlar. Bir yanda görünür kalmak için taktığın maske, diğer yanda özgürlük için çırpınan gerçek sen. Ama kim bilir, belki de bu maskeler seni korudu. Hayatta kalmanı sağladı. Sevilmek için gereken bedeldi. Fakat artık bir şey değişti. Artık sadece yaşamak değil, gerçek olmak istiyorsun. Maskelerin ardında solan benliğini tekrar hatırlamak istiyorsun. Ve işte tam burada bir karar vermen gerekir. İnsanların onayladığı biri olarak mı kalacaksın, yoksa kendi gerçeğini riske atarak mı var olacaksın? Çünkü unutma, herkes seni seviyor olabilir. Ama bu, seni olduğun gibi sevdikleri anlamına gelmez. Yavaş yavaş sahneden inmeye başlarsın. Alkışlara ihtiyacın kalmaz. Rolünü değil, ruhunu taşımak istersin ve bu hem bir son hem de bir başlangıçtır. Kendi hayatının başrolüne dönüş yapmaktır. Ama sahneden indiğinde seni ne bekler biliyor musun? Sadece maskeler değil, başkalarının sana yüklediği hayaller, beklentiler, projeksiyonlar da bir bir ortaya çıkar. Ve sıradaki adımda bunlarla yüzleşme zamanı gelir. Maskeler düşünce sadece senin yüzün değil, başkalarının sana yansıttığı gölgeler de ortaya çıkar. Anlarsın ki birçok ilişki gerçeklik üzerine değil, projeksiyonlar üzerine kuruludur. İnsanlar seni sen olduğun için değil, onlara neyi hatırlattığın için sever. Veya korktukları, bastırdıkları yanlarını sende görüp senden uzak dururlar. Jung'un söylediği gibi, bilinç dışındaki gölge başkasının üzerine yansıtıldığında bir perde olur gerçekliğin önüne. Ve işte bu yüzden birine ne kadar çok benim her şeyim olursan, o kadar çok kendinden uzaklaşırsın. Çünkü artık sen yoksundur. Sadece onların görmek istediği bir yansıma varsındır. Sen onların güvende hissettiği liman, anlam yüklediği rol, hatta bazen duygusal çöp kutusu olmuşsundur. Bu görünmeyen manipülasyon çoğu zaman sessizdir. Kimse seni açıkça zorlamaz. Ama o bakışlar, o kırgın sessizlikler, o beklenti dolu cümleler seni yavaş yavaş şekillendirir. Sevilmek uğruna değişirsin, anlaşılmak için eğilirsin. Ve bir gün aynaya baktığında tanımadığın birini görürsün.
Senin duyguların, arzuların, sınırların hep ikinci plandadır. Çünkü başkalarının huzuru senin içsel fırtınandan daha yüksek sesle konuşur. Ve bu noktada artık sadece başkalarının ihtiyacını karşılayan bir ayna olursun. Kendi ışığını yansıtamayan, sadece yansıtan. Ama artık bu döngüyü fark ettin. Bu bilinç ilk adımdır. Çünkü kim olduğumuzu geri kazanmak önce kim olmadığımızı fark etmekle başlar. Ve o farkındalık bazen çok sarsıcı olabilir. Sevgiden emin olduğun ilişkiler bile aslında bir bağımlılığın kılığına bürünmüş olabilir. Kendine sormalısın. Beni seven bu kişi gerçekten beni mi seviyor? Yoksa onun için ne ifade ettiğimi mi? Çünkü bazen insanlar seni sevmez, sadece senin varlığının onlara sağladığı konforu sever ve sen gittiğinde seni değil, kaybettikleri duyguyu özlerler. İşte tam bu noktada duvarlar çatırdamaya başlar. İlişkilerin temeli sorgulanır, kim gerçek, kim sadece bir yansıma ayrışır. Ve bu ayrışma kaçınılmaz olarak bir çöküşü beraberinde getirir. Bir gün gelir, artık aynı şekilde cevap vermezsin, arandığında dönmezsin, sana yüklenen rolü taşımayı reddedersin. Ve o anda bir şey olur, sessizce ama sarsıcı şekilde beklentiler çöker. İnsanlar önce anlamaz, sonra rahatsız olur. Ardından kırılır, hatta öfkelenir. Çünkü sen artık onların kurduğu düzende rolünü oynamıyorsundur. Ve işte o an kimin seni gerçekten sevdiği, kimin ise sadece sana alıştığı ortaya çıkar. Jung'un da dediği gibi, insan bir şeyi kontrol edemediğinde onu anlamaya çalışır. Ama bazen seni ne anlamaya çalışırlar, ne de beklemeye, sadece eski haline dönmeni isterler. Çünkü yeni sen onların konfor alanını tehdit eder. Birçok kişi senin değişimini kişisel bir saldırı gibi algılar. Oysa sen sadece kendine dönüyorsundur. Ama onlar için bu bir kaybediştir. Çünkü sen sustuğunda onlar kendi iç sesleriyle baş başa kalır. Sen geri çekildiğinde onlar kendi boşluklarıyla yüzleşmek zorunda kalır. Ve bu yüzden senin dönüşümün onlar için bir kriz olur. İnsan ilişkileri çoğu zaman sessiz sözleşmelerle yürür. Kimse açıkça konuşmaz ama herkes bir şeyler bekler. Sen sürekli verirsin, onlar da bunu haklarıymış gibi kabul eder. Ama sen artık hayır dediğinde gerçek yüzler belirir. Senin yeter deyişin, başkalarının seni ne kadar sahiplendiğini değil, ne kadar kullandığını gösterir. Ve bu çöküş evet, can acıtır. Çünkü bazı gidişler sadece insanları değil, bir dönemi, bir kimliği, bir yanılsamayı da götürür. Ama bu aynı zamanda bir arınmadır. Kimsenin sana minnet duymadığı, sadece ihtiyaç duyduğu bağlardan sıyrılmaktır. Bazen sevilmenin bedeli seni kaybetmek olur ve o bedeli ödemeye artık razı değilsindir. Şimdi yalnızsın belki ama ilk defa kendine sadıksın.
Bu sessiz devrim seni yalnızlığa götürür. Ama bu yalnızlık sandığın gibi bir karanlık değil. Asıl orada başlar, kendinle gerçek karşılaşman. Yalnızlık, eskiden korktuğun, kaçtığın, dolu kalabalıklarla bastırdığın o sessizlik şimdi sana huzur vermeye başlar. Çünkü artık yalnız kalmak bir eksiklik değil, bir seçimdir. Kalabalıklar içinde kaybolmaktansa kendi yankının içinde yürümeyi tercih edersin. Ve bu yalnızlık beklediğinden çok daha şefkatli çıkar. Çoğu insan yalnızlığı bir başarısızlık gibi görür. Sanki terk edilmişsin ya da dışlanmışsın gibi. Oysa gerçek yalnızlık kendini yeniden toplamak için yaratılmış kutsal bir alandır. Jung'un dediği gibi, içe doğru yapılan yolculuk bireyleşmenin başlangıcıdır ve bireyleşmek, sana ait olmayan her şeyi bırakıp özüne doğru yürümektir. Bu süreç kolay değildir. Sessizlik içinde geçmişin yankıları duyulmaya başlar. Bastırdığın acılar, ertelenmiş hayaller, yüzleşilmemiş korkular tek tek ortaya çıkar. Ama işte bu yüzleşme, gerçek iyileşmenin kapısını aralar. Çünkü acıdan kaçtıkça değil, onu tuttuğunda, içinden geçtiğinde şifalanırsın. Yalnız kaldığında maskelerin düşer, sahne ışıkları söner ve geriye sadece sen kalırsın. Kırıklarınla, özlemlerinle, çelişkilerinle ama ilk defa sahici bir bütünlükle. Bu bütünlük başkalarının değil, senin tanımladığın bir benliktir. İnsanlar seni bu dönemde anlayamayabilir. Neden uzaklaştın derler, bir şey mi oldu? Ama asıl olan içinden geçen sessiz dönüşümdür. Sen artık başkalarının versiyonu olmaktan vazgeçmişsindir ve bu sessiz ama devrimsel bir adımdır. Doğa da böyledir. Kış, dışarıdan bakıldığında ölüm gibidir. Ama aslında toprak altında yeniden doğuş hazırlanıyordur. Senin yalnızlığın da bir kıştır belki ama baharı içinde taşır ve bu içsel bahar yalnızca sabredenlere görünür. Yalnızlık artık senin için bir boşluk değil, bir alan olur. İçini dinlemek için, yaralarını sarabilmek için, neyi gerçekten isteyip istemediğini anlayabilmek için ve burada ilk defa başkalarına değil, kendine doğru koşarsın çünkü asıl iyileşme, kimse seni alkışlamadığında ama sen yine de dans etmeye devam ettiğinde başlar. Ve şimdi bu içsel iyileşmeden doğan bir güçle gerçek, senin yeniden doğuşuna hazırlanıyoruz. Bazen bir hayatı bırakmadan yeni birine doğamazsın. İşte şimdi yalnızlığın içinden sessizce doğan bir ses var. Bu ses, yıllarca bastırdığın, susturduğun, geri plana attığın gerçek senin fısıltısıdır. Ve bu sefer onu susturmazsın. Çünkü bilirsin ki kendi sesine sadık kalmadan kurulan her hayat yarım kalır. Autentik olmak, her şeyin doğal haliyle kabul edildiği o yalınlıkla ilgilidir.
Güçlü görünmeye çalışmadan kırılgan olabilmek, herkesin hoşuna gitmeye çalışmadan hayır diyebilmek. İşte gerçek güç budur. Ve bu güç artık dışarıdan değil içeriden doğar. Sen değiştikçe çevren de değişir. Bazı insanlar sessizce uzaklaşır. Bazıları seni anlamaz, eski seni geri ister. Ama sen artık geriye dönemezsin. Çünkü tattığın o özgürlük sana sahte huzurlardan çok daha derin bir dinginlik sunmuştur. Kendi hayatının direksiyonuna geçmenin verdiği o sessiz cesaret hiçbir şeyle değişilmez. Artık başkalarının beklentilerine göre değil, kendi iç pusulana göre karar alırsın. Daha az evet dersin ama her evetin samimidir. Daha az konuşursun ama söylediklerin gerçek bir yerden gelir. Bu dönüşüm dışarıdan fark edilir. Duruşunda, bakışında, hatta susuşunda bile bir farklılık vardır. Çünkü bir insan kendini bulduğunda onun varlığı bile söz yerine geçer. Bu yeni benlik kolay oluşmaz, yolun dikenlidir. Ama artık düştüğünde ağlamazsın, ders alırsın. Kaybettiğinde yıkılmazsın. Çünkü içinde yıkılmayan bir merkez vardır artık. Bu merkez kendi hakikatindir. Ve bu hakikate sahip çıktığında ilişkilerin de dönüşür. Çünkü sadece seni gerçekten gören ve duyan insanlar kalır yanında. Yüzeysel bağlar çözülür ama kalanlar kök salar. Hayat artık bir performans değil, bir ifade olur. Göstermek için değil, hissetmek için yaşarsın. Ve o anda maskelerin ardında kaybolmuş tüm o yıllara bir sevgiyle bakarsın. Çünkü bilirsin, hepsi seni buraya getirdi. Sahici olmanın, sahnede olmaktan çok daha değerli olduğunu öğretti. Ve şimdi önünde bir yol ayrımı vardır, bir seçim anı. Ya son bir kez maskeyi takarsın ya da tüm çıplaklığınla özgürce yürümeye devam edersin. Artık buradasın. Tüm maskelerin, rollerin, susuşların ardından gelen o saf kavşakta bir karar noktasındasın. Ya alıştığın o eski sene geri döneceksin, başkalarının beğendiği, onayladığı, yön verdiği versiyona ya da korkularına rağmen seni gerçekten yansıtan o çıplak benlikle yürümeye devam edeceksin. Maskeler güvenlidir. Seni reddedilmekten korur. Sosyal olarak kabul edilmeni sağlar. Ama bir bedeli vardır. Ne kadar çok maske takarsan, o kadar çok kendinden uzaklaşırsın. Bir süre sonra içindeki boşluğu alkışlar, ilişkiler, onaylar dolduramaz hale gelir. Çünkü ruhun gerçekliği ister. Ve gerçeklik konforlu değildir. Ama özgürdür, özgürlük bazen yalnız bırakır. Seni anlamayan insanları senden uzaklaştırır. Beklentileri yıkar, ilişkileri sınar. Ama kalanlar, kalanlar sana gerçektir. Çünkü seni artık sadece sunduğun görüntüyle değil, tüm kırılganlığın ve ışığınla görmüşlerdir. Ve bu insanlar azdır ama yeterlidir. Bu yol her zaman kolay olmayacak. Zaman zaman eski kalıplara dönmek isteyeceksin. Acaba eskisi gibi davransam her şey daha kolay olur mu?
Diyeceksin. Ama unutma, kolay olan her zaman doğru değildir ve doğru olan her zaman alkışlanmaz. Ama senin iç huzurun dış dünyanın takdirinden daha değerlidir. Şimdi sana bir soru bırakmak istiyorum. Bugün hangi hayatı seçiyorsun? Rol yaparak alkışlanan bir hayat mı? Yoksa sessizce ama kendi gerçeğinde yaşanan bir özgürlük mü? Eğer cevabın özgürlükse yorumlara "özgürlük benim seçimim" yaz. Bu, senin içsel yolculuğuna bir niyet olsun. Ve bu videoyu birine gönder, o da kendi maskesini sorgulasın. Çünkü bu mesaj sadece sana değil, bir yerlerde aynı boğulmuşluğu hisseden başka bir ruha da dokunabilir. Ve unutma, videonun başında söz verdiğim gibi sana bırakmak istediğim en önemli mesaj şu. Hayatta en büyük kayıp, başkalarını memnun etmeye çalışırken kendini unutmandır. Ama en büyük zafer, sonunda kendini yeniden hatırlamaktır. Bu yüzden ya maskede kalırsın ya da özgürlüğe adım atarsın. Seçim senin.